Yo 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 hepinize selamlar, benim ismim Egecan KIRTAŞ ve bugün sizlerle bir başka Rust haftalık yatırım rehberi ile sizlerleyiz. Haydi hemen bakalım ve geçelim. Bu haftaki tüm itemlerimizi gördüğünüz üzere bunlar. Aralarında bazı çok güzel itemler var, bazı bomboş diyebileceğimiz itemler var. Ama haydi favori kanallarından birisi olan Dead German Guy kardeşimin hemen bu videosunu izleyelim ve skinleri oyun içerisinden görelim. Ondan sonra da yatırım kısmına geçeceğiz. Şimdi direkt gördüğünüz üzere Forest Raider seti var ve bunu Desert Raiders'ın setini yapan kişi yaptı. E bu ne demek oluyor? Yeni bir seri. Hemen başlayalım. E, ve harika bir şey. Bu ya bu ciddi anlamda oldukça harika bir şey ve bu serinin devamı gelecek. Ondan kaynaklı bu beni daha da heyecanlandırıyor. Özellikle üst ve e, göğüslük artı kafalık çıkan setler genellikle kilt dediğimiz yani İskoç etiyle çıkıyor. Bu oldukça güzel bir şey ve oyun içinden de güzel duruyor. Ha ben şahsen Desert Raiders'ın görünüşünü daha çok beğeniyordum kesinlikle, fakat ben buna da fazlasıyla okeyim yani. Sonrasında öte yandan bir tane fırınımız var. Fırını hiç beğenmedim, net olarak söyleyeyim yani. Fırının ben yatırımlık bir şey olacağını düşünmüyorum. Daha çok böyle fosil tipinde bir şey. Hiç, hiç beğenmedim yani. Yaktığınız zaman böyle duruyor. Yaktığınız fen- zaman fena durmuyor ama emin olun ki bir sürü daha güzel fırın var yirmi otuz liraya. Ondan kaynaklı bunun çok büyük bir fiyatının artacağını hiç ama hiç düşünmüyorum. Öte yandan Supply Bag'in devamı çıktı. Supply Bag bu arada kırk liraları gördüm. Ondan kaynaklı bayağı iyi Supply Bag'in kırk liraları görmesi. Bunu da yine yüksek olarak görme ihtimalimiz var. Ben şahsen bu serilerin hepsinden birer birer almayı planlıyorum. Ee, bunun dışında dört tane daha çıkacak. Pardon, e, bu çıkan ikisi dışında bir iki tane daha çıkacak. Birisi Mets, diğeri başka bir şey. Ona birazdan bakarız. Aa, ama okey zaten çok güzel duruyor. Ayrı bir havası var ki Rust'ta böyle şeyler popüler bildiğiniz üzere. Ondan sonra bu Outer Planet Door geldi. Ben şahsen zaten bunu Double Door videosunda söylemiştim. Bu serinin devamı gelecek ve geldiği zaman da artacak diye. Double Door yetmiş seksen liralara kadar çıktı bu arada dün. Aa, eğer elinizde varsa dümdüz satmanızı öneririm çünkü ya belliydi zaten bunun tutacağı. Dinlediğiniz için teşekkürler de diyeyim yani. <laughs> Bu, bu da çok güzel duruyor bu arada. Bu ne kadar artar bilmiyorum. Bu ne kadar büyük bir yatırım tavsiyesidir e, düşünmüyorum çünkü. Ya, bir kapıdan maksimum iki seri olabiliyor ya, ondan kaynaklı olarak e, bilmiyorum. Sadece kullanmalık için alabilirsiniz bence, hala da çok güzel durduğunu düşünüyorum. Öte yandan burada Shimmering serisinin devamı var. Shimmering serisi şu ana kadar adam akıllı hiç kâr ettirmedin. Her ne kadar da güzel duruyor dahi olsa. Ya çünkü gelip bir balta skin almazsınız ya da burada pickaxe'e de çıkmıştı. Gelip bunlara skin almazsınız. Gerek yok. Çok güzel duruyor. Tasarımları harika. Ama artmıyor yani. Burada da yeni bir tane seri var bu arada. Bu seri yüzde elli yüzde elli. Bu serinin devamı gelecek. Birazdan sizlere göstereceğim zaten. Böyle bir A K'miz var. Ya bunu ne kadar beğenirsiniz, ne kadar hoşunuza gider, bu tamamen tartışılır ama daha klasik görünüşte bir A K. Şahsen bana hitap etti. Böyle tam bir blackout havasında olmasa da çok hafifinden bir klasik A R havasında var. Onunla hoşuma gitti. Gece ne yazık ki parlamıyor A K'miz.
Onun dışında başka bir şey yok. Kardeşimin videosunu izlediğiniz için de teşekkür ederim. Şimdi öncelikle setlerin devamlılığına gelelim. Burada çıkan tüm setleri görüyorsunuz. Burada medical ve armor setleri geliyor ve devamı da gelecek Zuf kardeşimden. Ondan kaynaklı setin daha fazlasını gelmek istiyorsanız e, Supply de oyuna geldi de diğerlerinin hepsi oyuna geldiği zaman gidin e, bunları favorilere ekleyin. Ne bileyim bir şey, şunları şunları falan ekleyin. İşinize yarasın. Daha fazla gelme ihtimali olur. Ben bunu genellikle yapıyorum istediğim setlerde. Ee, sizlere de öneririm. Çıkmasını istediğiniz setlere yapabilirsiniz. Favorilere ekleyip like falan atabilirsiniz bu serilere. Onun dışında benim kanalıma da abone olup like atabilirsiniz. Onu da hatırlatayım dedim. Forest Raider setini zaten bu kardeşim yapıyor. Black kardeşim yapıyor. Desert Raider setini yapan da abi bu. Ee, şahsen şu anda sadece Metal Chestplate artı şeylerini çıkarmış. Üst ve altlarını çıkarmış. Fakat devamı gelir. Without logo diye paylaştığına göre yüksek ihtimalle logo, logosuz tasarımlarını kabul edecek e, Rust, Face Punch. Ondan kaynaklı logosuz tasarımları gelince herhalde haftaya da görmüş oluruz zaten. Gördüğünüz üzere Desert Raiders'ın yapımcısı bu. Şurada zaten kendilerini görüyorsunuz yaptığı tasarımları. Ondan sonra burada Wartorn serisi denilen bir şey var. Daha klasik bir A K ve bu e, hatta kendisi bile burada şey yazmış. Militaristik A K M olarak yazılmış. Hatta şurada series will be continued yazıyor gördüğünüz üzere Ted kardeşimden. Daha serinin devamını çıkarmamış ne yazık ki. Bir de üstüne üstlük profili gizli, bakamıyoruz kendisi göstermediği sürece. Fakat bu çıktı. Hani ne kadar güzel ne kadar değil kesinlikle tartışılır. Fakat eğer hoşunuza gidiyorsa kullanmak için oyun içerisinde ya da hani ben bir otuz liramı girerim bu riske yatırım yaparım diyorsanız bu olabilir. Çünkü bu kar ettirtebilir. Bir önceki Comics A R gibi olabilir diyebilirim sizlere. Şimdi dümdüz yatırımlık diyebileceğim iki şey var. Dümdüz bunlar. Raiders Face Mac, uh, Forest Raiders'ın setlerin devamı, hatta ikişer ikişer alacağım. O derece diyorum yani sizlere. Ki hazır bütçem de düşükken ona rağmen ikişer ikişer almayı planlıyorum. Bir tane Guns, Supply Storage alacağım ve şahsen ben kendi haftalık alışverişimi şu şekilde bitireceğim. Fakat kesinlikle e, aletleri ve bu fırını önermiyorum. Kapı hafif riskli çünkü kapının artık bir serisinin devamı çıkmayacaktır. Ama belki de Double Door yetmiş lira olduğu için şu anda e, ondan bir kar görebilirsiniz. Öte yandan Wartorn A R'yi şöyle düşünüyorum. Serinin devamı çıkacakmış dedi yapımcısı gördüğünüz üzere daha tabinde. E, eğer serinin devamının skinleri güzel silahların üstüne çıkarsa, böyle M P beş vari, ne bileyim elli doksan altı vari, hani e, Thompson vari. Hani oyuna kullanılan silahların üstünden çıkarsa şahsen bu A R'nin fiyatı artabilir. Ama hiç de artmayabilir çünkü daha klasik bir şey, daha şaşalı bir şey değil. Ya Rust oyuncuları genellikle böyle klasik şeyleri de çok seviyor. Ben bunun yüzde elli yüzde elli olduğunu düşünüyorum. Girmek isterseniz bu topa girin ama ana fokusunuz kesinlikle Gun Supply Container ile Forest Raiders olsun. Onun için izlediğiniz için teşekkürler. Ee, eğer video hoşunuza gittiyse ve yaptığım içerikleri desteklemek istiyorsanız kanala abone olup bana like atabilirsiniz. Ve bunların sonucunda beni çok mutlu bir insan edersiniz. Aa, şimdilik tekrardan teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.